Evet, artık sona geldik diyebiliriz arkadaşlar. Ee, bugün ana kadro için son yarışmacımızı alıyoruz ve yolumuza devam edeceğiz. Ee, günlerdir süren maraton bugün artık sona eriyor. Bakalım aranızdan yirminci olarak yukarıya kim gidecek? Biz de merakla bekliyoruz. Başarılar dileriz. Vay be, kaç gün oldu şefim?
Dört hafta şefi.
Dört hafta. Nihayet sezonumuz başlayacak. Gerçekten biz de çok heyecanlıyız. Çünkü buradan bir kişiyi de aldıktan sonra artık gerçek sezonumuz başlıyor. Takım oyunları, özel yemekler, düellolar, çeşitli eğlenceli oyunlar, ödül oyunları, başka şehirleri ziyaretler, değişik şehirlerde yemek pişirme, misafir şefler, elemeler, pazar gecesi stresleri. MasterChef'in yeni sezonunun başlamasına sadece iki gün kaldı arkadaşlar.
Furkan filan yukarıda. Şimdi mesela en baştaki.
Furkan'ı ben unuttum. Hangisiydi Furkan ya? Ha şu çocuk değil mi?
Evet.
Tamam.
Şimdi mesela bazı
Şefim olur mu hiç?
Bir kere gördük ya çocuğu.
yarışmacı... Evet. İşte o, tam ben onu söyleyecektim. Biz bir sefer gördük. Yarışmacıların çoğu hiç görmedi. Özellikle birincilere hani hafta hafta baktığımızda birincilerin hepsi şu an kapalı kutu.
Tabii ki de.
Çünkü sonra çıkanlar hepsini izleme şansı gördüler.
Aşağı yukarı potansiyel gördük yani.
Aşağı potansiyelleri gördük ama şimdi ilk gün veya ikinci gün çıkanlardaki ne olduğunu biz bilmiyoruz bir kere.
Şefim ben size bir soru sorayım. Geçen sene ilk kim çıkmıştı?
Ee, ilk yok Deniz,
Zeynep.
Zeynep, Zeynep.
Zeynep, Zeynep.
Zeynep, hadi Zeynep çıkmıştı evet.
Menemen yapamadı.
Ana kadroda men ana kadroda men ilk günkü ilk kaptanlık oyununda yani ilk çıkandı üzerine herkes geçti. İlk kaptanlık oyununda menemen yapamadı.
Evet.
Aman aman şimdi herkese korkuyor <laughs> birinci,
Şimdi e,
Furkan!
birincileri.
Var öyle bir totemim şefim.
<laughs> Furkan, Sercan.
burada belki bunları şu an konuşmanın yeri değil ama bizim için birinci çıkan, her grubun birinci çıkanları, hatta biraz ikinci çıkanları bizim için hala çok sürpriz.
Evet.
Hiçbir şey bilmiyoruz.
Evet.
Bir görelim birincileri. Ayakta kalkın. Görelim, görelim. İlk kaptanlıkta görüşmek üzere.
Görüşürüz şefim.
Ya merak ediyorum, siz de yukarıda biraz şey böyle bir takım kurmaya başladınız mı? Ya ben seni takım alacağım, alamayacağım.
Var var, neler konuşuluyor ya.
Var mı böyle bir şey?
Öyle böyle.
Söylemek, kimse söyle konuşmak istemiyor mu?
Var tabii şefim, olmaz mı ya?
Şefim, ben, ben dün sordum. Dün sordum.
Var var, kurulan takımlar falan var ya.
Herkesin eee, ilk kaptan olan karşı kırmızı belli, ilk kim alacağı belli.
Gerçekten mi?
Dün açıkladılar.
Oo, mavi kaptanla kim olmak istiyor? El kaldırsın. Ben mavi kaptan istiyorum.
Ha, kim istemez ya? İstemeyen var mı?
Var. Cansu.
Cansu in aşağı. Cansu in, yarışıyorsun sen de. Burada iki kişi alırız.
Çat, Çatay. Çatay da istemiyor. <laughs> İşte ama bu tabii ki de artık şey e, ama bu sonra olacak. Şimdi burada konsantre olalım ki çünkü bize yirminci ana kadro giden yarışmacı lazım. Herkese çok heyecanlı. Edanur, yemin ediyorum var ya, sanki bir anda atlayacaksın bizi üstünde.
Edanur vallahi şey, şeyin üzerinden atlayacak gibi duruyor. Bir adım geri attım Edanur'a bakınca.
<laughs> Evet evet. Böyle bir gerçek kaplan budur işte yani.
Güvenlik alabilir miyiz buraya?
<laughs> Nasıl hissediyorsun?
Ee, şefim gerçekten yerimde duramıyorum. Ee, içimde sanki bir volkan alevleniyor ama patlamıyor. kırk beş dakikada patlatacağım onu işte.
Bravo. Buraya böyle gelmek lazım.
Hadi görelim. Bravo, bravo.
Aferin.
Sercan, sen patlıyor musun?
Şef dört gündür rolanti enerjiyi kullandık. Bugün tüm enerjiyi artık sarf edebilirim. Dengeli gittim. Son bileti almak lazım artık.
Ne bekliyorsun?
Anason olabilir.
Sen Edanur?
Ben de baharat bekliyorum. Zerdeçal olabilir.
Arkadaki Mert'e de duramıyor. Vallahi gerçekten ilk girdi stüdyodan itibaren orada hareket ediyor, yapıyor, bir şey dokunuyor falan.
Ya
Mert üç gün yattı ya. Vallahi üç gün yattı, iki gündür geliyor.
Full enerji.
bir de çocuk ne güzel espri yaptı, gülmediniz.
Ne dedi?
Ne espri yaptı şimdi?
Şey kaslı olduğu için dedi, öyle oldu.
Ya ya. <laughs>
Şefim kolum uyuştu artık yaparken dedim bu oldu yani.
Bak diğerleri ne yapsın?
Doğru işte zor.
Şş, bu ilk hafta ilk e, oyunda kim çıktı biliyor musun şeyde beşinci? Bak şurada minicik bir kız var bak. Bak orada karton <laughs> çizgi film çizgi film seslendirmecisi.
Maşallah.
Bravo Hilal.
Nasıl hatırlıyor musunuz nasıl şey, zırh yaptığını?
Çok iyi kebap. Tabii ki de, tabii kebapçı zaten.
Makine gibi zırh yapıyor vallahi.
Ee, Hilal gerçekten çok hızlı zırh yapıyor ya.
Zaten
Olay olay kasta değil, yürekte.
lakap zaten Hilal Usta.
Ha?
Hissetmiyorsun zaten kolunu bir süre sonra.
Aynen öyle. Mert, ne düşünüyorsun? Artık yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz.
Evet şefim.
Buradaki altı arkadaş için son şans. Tabii ki senin için de.
Evet.
İlk gün çok kibarca davrandın ve arkadaşını yukarıya yolladın.
Yani.
Ee, öyle dedin. İlk önce o gitsin.
Hak etti şefim yani öyle.
Hakan gitsin yazık dedin.
Şefim onu ben demiştim ama bugün Mert çıksın
O demişti aynen bu arada.
Ne?
demiştim. Ben demiştim o gün bugün Mert çıksın diye.
Ha?
Birinci turu geçemeyince dedim o geçemedi madem ben çıkayım.
Hak etti şefim Hakan.
İyi bir aşçı.
Çıkacağım bugün.
Bugün çıkacağım şefim. Yani ben e, buraya ilk gün geldiğim, e, yani ilk elemeye geldiğim günkü gibi hissediyorum yine söylemem gerekirse. Sizlerin iki üç gün önceydi, tam hatırlamıyorum şimdi, kafam çok karıştı. Bir şey söylediniz başlamadan önce. Hani çok iyi yerlerde çalıştın, çok iyi e, burada başarı sağlamış arkadaşlarla beraber çalıştın dediniz. Acaba şüphe mi, yani bir şüpheniz vardı bana karşı. Hani öyle bir şey anladım ben.
Ha. Ha vardı.
Şimdi o şüphenizi kırmak için son şansım. Yani kendimi göstereceğim, potansiyelimi göstereceğim.
Mert, normal değil mi oğlum bugüne kadar yaptıklarını gördüğümüz?
Çok normal şefim, bir şey diyemem ki. Yani patates, pul, yani birini yapmasaydım belki yukarıdaydım bugün.
Elif dün yakalamadı. Sadece kokusu olabildi. Ama tekrar buradasın güzel bir performans ile. Bugün alacak mısın?
Teşekkür ederim. Evet, motivasyonum çok yüksek. Enerjim de yerinde. Elimden geleni yapacağım. Dün alamadığımı bugün alacağım inşallah.
Bravo, bravo.
Sen de biraz geç açıldın Elif. Ama iki gündür buralardasın.
Biraz motivasyonum düştü.
Dün ikinci oldun. Bugün gayet başarılı.
Ee, dün tekrar yükseldi şefim. Lafınızı kestim, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ee, dün kendime geldim. Şu an kendimi iyi hissediyorum. Son yemeğimiz, son bilet. Elimden geleni yapacağım.
Ve İlhan, sen de dünden beri açılanlardansın.
Sağ ol şef.
Yani arkadaki dörtlünün üçü dünden beri bir kendine geldi, toparladı.
Evet şef.
Ee, böylece hiç ikinci tura çıkmayan da kalmadı. Hem de hepinize biz bunu seviyoruz. Çünkü bence en üzücü şey buraya gelip de hiç ikinci tura geçmeyen, yani final oynamadan eve gitmek. O gerçekten moral bozucu olabilir. Ama siz en azından iki tane şansınız oldu. Birincisi oldu, bugün de ikinci şansın. Nasıl değerlendireceksin bu şansı?
Şef, ilk üç gün benim için büyük hayal kırıklığıydı. Ee, geçen gün de söyledim. Düştüm ve yuvarlanmaya devam ettim. Artık ayağa kalkmanın zamanı geldi. Şu anda vücudumda iyi bir stres var ve bu stresi çok güzel şekilde değerlendireceğimi düşünüyorum.